Sevdin mi? Al şey oh, ama. Wow. Tanem yeni çıkıyoruz. Evet. Korktun mu? Hayır. Korkmadın, Korkmadın mı? Ya. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Aa yine gidiyoruz galiba. Yeah. Wow. <laughs> Şimdi bitecek. Bak tanem. Denize bak, ne kadar güzel. Bak orada tren geçiyor. Wow. Ben burada bütün gün kalabilirim bence. <laughs> ben de kalabilirim. <laughs> anne. Anne. Anne orada bizi çekiyor. <laughs> <Anne>. Çok güzel. <laughs> anne. Bak buraya konuş anne seni yarış. <laughs> anne ben de oradayım. Denizin manzarasını evet. görüyoruz. Çok güzel. De gösterebilir misin? Çok güzel. One more. Oh yeah. Tanem <laughs> de gidiyor ya. Çok mu eğlenceli? Sevdin mi? Efendim. Ha burada mı durayım ben? Öyle mi durayım? Tamam sen böyle dur. Wow, tanem. Çok yükseğe çıktık. Böyle olacak bak. Evet. Beğendin mi? Evet, her şey. Bendin mi? Hayır, durma. Bitti. Yapma bize böyle. Taneciği. biz en üstte kalsaydık şimdi. Evet. Tanem güzel miydi? Hı -hı. Bana bakar mısın? Güzel miydi? Evet. daha, bir daha mı yapıyorlar? Bir daha, bir daha dönmek ister misin? Evet. Söyleyelim mi? Çok güzeldi değil mi? Hı -hı. Tamam. Ama bizim, bizimkiler birinci, birinci adamlar biraz ters Tanem. Bir sorabilir miyiz bu daha? Tanem. En son batı Sevdin mi? Buraya bakar mısın? Tanem bak. Sevdin daha mi? Anlat. Hayır, hay. hey. Kalkmak yok. Kalkmak yok. Ha, hay, hay. Hayır, hayır. çok tehlikeli. Hayır. Kalkamayız. Düşeriz. Kalkmak yok tamam Hadi mı? Hayır onlar ne? You Kalkan know? you know. Tanem, look, we're Oh my god. Oh my god. Alvar. Oh hello. Yay! One more. <laughs> <laughs> Yay! Ay, çok şey bu sefer çok güzel çek lütfen. <laughs> Yay. Haytan iyi. Oh. burada kaldı. Şimdi aşağı inceğiz. <laughs> Bak Tanem, şimdi tren nasıl inecek aşağıya. Bak şimdi. <laughs> Sen buraya konuş, hala seni duyar. Ne dedin halaya? Tanem bak anne bakıyor anne. Bak. Bak bak, bak. Gel Tanem. Yok this bak. Buraya konuş anne seni duyar. Anne biz tepede kaldık. Sevdin mi? Evet. Güzel mi? Çok rahat. Ben Tamam. One more yapalım. Tamam. tamam. Bak ama denizde çok güzel. Peki orada ayrı yer mi var dayı? O tarafta. Evet. Ayrı o yer şey. değil, hepsi bir. O Arada bir bina var. Bak o aşağıdan geçiyorsun oraya. Yürüyorsun. Hani yine dönüyoruz ya. Aşağıya gelebiliriz. Kalkmak kalk. yok. Evet. Wow. <laughs>